Osmanlı Devleti'nde altın para ilk defa hangi padişah zamanında bastırılmıştır? A. birinci Bayezid, B. ikinci. Murat, C. birinci Selim, D. ikinci. Mehmet.
Şunu biliyorum. Tarihte basılan paraların e, devletin gücüyle ilgili olduğunu biliyorum. Mesela bakır para bastırmanın devletin yeni zamanda başladığını göstermesi, altın paranın işte en güçlü döneminde olması gibi. Burada e, ikinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet son dönemlere yakın, yani e, en güçlü dönemlerden biri İstanbul'u fethettiği zaman. Birinci Beyazıt, Birinci Selim. Birinci Selim yanlış hatırlamıyorsam Yavuz Sultan Selim zaten. E, Kanuni'nin babası. İkinci Murat var, Kosova Savaşı. Birinci Beyazıt. <sighs> Ya bu soruyu direkt hatırlamıyorum. Yani sadece padişahların genel geçer fikirlerini biliyorum. Bunu derste işlediğimizde eminim ama yani tarih dersinde, lisede.
Hmm.
Altın para ilk defa hangi padişah zamanında bastırılmıştır? Yavuz döneminde güçlüyüz, Birinci Selim döneminde. İkinci Mehmet'te güçlüyüz. Birinci Beyazıt'la İkinci Murat dönemi gümüş diyebilirim. İşte Osman Bey ilk parayı bastırıyor kendi adına devleti kurarken. Ancak diğerleri için aynı şeyi söyleyemiyorum şu an. Osmanlı Devleti'nde altın para ilk defa hangi padişah zamanında bastırılmıştır? Ya benim en yakın olduğum şık İkinci Mehmet. Ama yani risk alayım mı? Yüzde yarı yarıya kullanayım mı? Aradayım. Yani Kenan abi doğrusunu istersen. İkinci Mehmet altın para ilk defa hangi padişah zamanında bastırılmıştır? Galiba ben burada yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım ya. Çünkü beni birazcık tereddüt ediyor yanlış yapmak şu an. Kullanmak istiyorum ben joker hakkımı.
Son kararın mı?
Son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. ikinci. Murat, D. ikinci. Mehmet.
İkinci Murat, İkinci Mehmet. Kosova Savaşı mı yoksa İstanbul'un fethi mi? Ya yani Fatih Sultan Mehmet'in bunu yapacağını düşünüyorum. İkinci Murat döneminde zannetmiyorum ya. Kosova Savaşı da çok büyük bir savaş kazanılan. Ama ondan sonra hani bir altın.
Babası mı bastırmış, oğlu mu bastırmış acaba?
İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet'in mi diyorsunuz siz? Ee, yani sanırım İkinci Murat, İkinci Mehmet'in babasıydı. Onu tam şu an sıralamayı karıştırdım yani tam hatırlayamıyorum.
Yani savaş sonrası da, özellikle büyük savaşlar sonrası da bunlar basılan şeyler. İşte biri İstanbul'un fethi, biri Kosova'da işte Haçlıları yenmesi gibi. Altın para ilk defa hangi padişah zamanında bastırılmıştır? İki cevap Joker hakkımı da kullanmak istemiyorum burada. Onu <laughs> ileriye saklamak istiyorum ama işte her ikisi aynı anda olmuyor. <sighs> İkinci Murat, İkinci Mehmet. Fatih Sultan Mehmet zaten bin dört yüz elli üçte fethediyor. bin yirmi dokuzda kurulan, kurulan bir devlet. dört yüz yıl geçiyor. O dört yüz yılda altın para daha önce basılabilir mi? O da ikinci Murat'a yönlendiren kısım.
Ne zaman kuruluyor devlet?
bin yirmi dokuz Koyunhisar Savaşı değil miydi? Öyle.
Osmanlı Devleti.
Osmanlı Devleti'nden bahsediyorum.
Ne zaman?
bin yirmi dokuz değil miydi?
bin yirmi dokuz.
Aa, bin iki yüz doksan dokuz pardon. <laughs> Heyecandan rakamlar karıştı. bin iki yüz doksan dokuzda Koyunhisar'da. Evet, o zaman şu an aradaki fark azaldı. Yaklaşık yüz elli üç yıl daha altın. Evet. Ben burada galiba istemiyorum yani iki şeyi jokerimi de kullanmak hani. Do- soruyu alabilirim ama direkt yüzde elli ihtimal. Birazcık da risk almam gerekir herhalde burada. İkinci Murat, ikinci Mehmet. <sighs> Yani Kosova Savaşı büyük savaş. İkinci Murat demek istiyorum ben şu an. İkinci Mehmet, ikinci Murat. İkinci Murat demek istiyorum ben Kenan abi ya. Mehmet çok iddialı geldi ikinci Mehmet'e kadar. Ondan önce de çok büyük savaşlar var, başarılar var. Ben ikinci Murat diyeceğim Kenan abi. Son kararım.
Önce ikinci Mehmet diyordun. Hiç joker kullanmadan önce en başta.
Önce ikinci Mehmet diyordum. Ya, elenmedi o. İkisi arasında kaldım yani. Pek değişecek bir şey yok burada. Bildiğime denk geldi.
Yani zor bir seçimdi tabii. İki şık kalmış.
Evet.
Çift cevabı kullansan garanti altın alacaksın ama ilerlemek de istiyorsun. Hani iki yüz bin liralık soruda da bir jokerin olsun istedin.
Hı hı. Bir risk almam gerekiyor.
Başta da ikinci Mehmet dedin.
Ya evet. Sonra ikinci Murat da işte Kosova Savaşı'ndan gidelim. Onu söyleyince.
Evet.
Öyle ikisinin arasında kaldık.
Oğlu bastırmış demek. Babası değil.
Evet.
Nasıl geçti yarışma senin için Berke?
Heyecanlıydı, güzeldi. Ee, birazcık iki, doğru bilip e, elenmek kötü oluyor tabii.
Evet.
Ama olsun.
En başta tahmin etmiştin.
Evet, en başta direkt hani Joker kullanmadan tahmin ettiğim seçenek.
Daha da gidebilirdin ama kısmet.
Evet. E, sağlık olsun. Yok elenmek.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağlıkçıdan sağlık olsun değil mi?
<laughs> Evet, umarım ileride de söylerim.
Manidar oluyor. <laughs> Yolun açık olsun Berke.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Eğitim hayatında başarılar diliyorum. Seni elli bin lirayla uğurluyoruz. Böyle alayım lütfen.
Şöyle.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Burada.